Ulan pandemi bize neler ettin ha. Ya böyle bir sahne, böyle bir şey yok. Uçalım. Bunun için aparatlar icat edilsin. Uçurarak götürelim hastayı. <laughs> Ya bu çok iyi. Akımı kalbin üzerinden geçir. Benim derdim bu. Hop şık. Hop şık.
Absürt Vakaların bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta konuğumuz Yalı Çapkını olacak. Hoş geldin Samet.
Merhabalar, hoş bulduk Betül.
Hazır mısın? İlk bölüme başlıyorum o zaman.
Hazırım hocam. Gönder gelsin.
Söyleyeyim ya. Uhu, tut bir. Ya bana bak, pandemiden uzaktan eğitim görmedin değil mi? Bana bak, sen kalp masajı yapmayı biliyorsun değil mi?
Burası çok güzel oldu. Ulan pandemi bize neler ettin ha. İki vakam var araçta.
İki vaka var. Aslında arkaya hasta yakını aldıklarını düşündüm ama Ferit de yaralı sanırım.
Diğer yaralı da ambulans alınmış. Çok zor durumda kaldığımız zamanlar yapılıyor böyle şeyler ama en azından hani bir güvenlik önlemi, emniyet kemerini falan bağlasalarmış keşke. Sedyede yatan hasta bayağı ajite.
Medikal ihtiyacından çok sanki psikiyatrik desteğe ihtiyacı varmış gibi aslında tam o esnada.
Ya bence de öyle. Medikal ihtiyacı daha bilmiyorum, hani sahnenin tamamını izleyemedik ama e, ufak bir yaralanması var anladığım kadarıyla. Ama e, hasta çok ajite. Uğraşması da zordur arka kabinde böyle hastalarla.
Ne yapıyorsunuz peki psikiyatrik vakalarda? Daha çok asayişle taşınıyor diye biliyorum ben.
Ya asayişle taşıdığımız vakalar oluyor. Asayişsiz taşıdığımız vakalar oluyor. Ama alan çok küçük. İster istemez onun dibinde oturuyorsunuz ve onunla sürekli iletişim halinde oluyorsunuz. Özellikle psikiyatri tanısı konulmuş, yani psikiyatrik bir rahatsızlığı tanısı konulmuş hastayla arka kabinde yolculuk yapmak çok zordur. Ee, meslektaşlarıma kolaylıklar diliyorum bu noktada.
Kan anonsu yaptınız mı? Tüm İstanbul genelinde kan anonsu isteyeyim. Kanım gidiyor lan. Çok kan kaybettim. Kanım çok gitti. Gitti kanım.
Bizim staj yaptığımız dönemde teyzeler gelirdi böyle, doktorlar tetkik istemişler. yedi sekiz tüp kan alınıyordu. Teyze şey derdi hep. Kanımı bitirdiniz benim. Şu an
Evet ya, o kan bitmiyor mu gerçekten?
<laughs> hocam sekiz tüp, yani hadi bir tüp kaç mililitre alıyor tam anlamıyla bilmiyorum ama bitmez, imkansız yani, öyle bir durum söz konusu değil.
Şeftaliye, şeftaliye benim alerjim var damat. Belki bilmek isteyinizdir.
İşte bu. Bak az önce dedik ki bu tür hastalar zordur, bu tür hastalar yorucudur ama hasta her ne kadar ajite de olsa kendi sağlığını düşünecek düzeyde bilinçli. Ha, benim ona sormam gereken soruyu belki bilmek istiyorsunuzdur deyip aslında aktarıyor. Şeftali alerjisi. Çok daha önemli bir alerji olabilirdi. Bir ilaç alerjisi olabilirdi, herhangi bir şey olabilirdi. Benim bunu ona önceden defalarca kez sormuş olmam lazım. İşte semptomlarını sormuş olmam lazım, alerjilerini, en son ne yediğini, ne içtiğini, ne ilaç kullandığını, her şeyi sormam lazım. Hikaye benim için çok önemli. Hikayeyi bilmiyorsam hastaya bir ön tanı koyamam maalesef.
Hatta alerjisini bilmiyorsak bazen biz de onu anafilaksiye sebep olacak bir ilaç vererek hasta değilken bile hasta durumuna düşürebiliyoruz.
Ya kesinlikle hocam, alerjisi olan hastalar var.
M R geçiren bir hastanın aspirin alerjisi varsa mesela.
Ya kesinlikle avili alerjisi olan insanlar var biliyorsun, fenilhidramine. Hasta bunu beyan etmiyorsa, sen de sorgulamıyorsan büyük problem.
İnternetten bakayım, başım dönüyor lan. Dur. Dur dur internetten yazayım kızım. Ölücüydü ya. Lazım babam.
<laughs>
Evet, internetten araştırma hastalığı değil mi?
Çağımızın hastalığı bu.
Evet, kesinlikle. Hatta siberkondri diye bir adı var diye biliyorum.
Siberkondri.
Evet. Artık e, günümüzde bütün semptomları Google'layıp kendimize ilk olarak kanser, sonra ölümle beraber e, tribe soktuğumuz haller diyebiliriz aslında.
E sen yapmıyor musun mesela bunu?
Yapıyorum ya, ben de yapıyorum. Yalan yok şimdi. Haber sayfalarının yayınladığı böyle saçma kulaktan dolma bilgilerle olan haberleri okumuyorum tabii ki ama yine de Google'lıyorum yani, yalan yok.
E peki semptomlarını ayırt edebiliyor musun?
Kesinlikle ayırt edemiyorum. Çünkü her birinin bir tetkik gerektirdiği sonucuna varıyorum eninde sonunda.
Ya kesinlikle öyle. Bence en tehlikeli nokta da tam olarak burası. O yüzden seni bu noktaya getirmek istedim. Yani aslında ne hissettiğimizi bilmiyoruz biz. Şimdi doktora gidip ifade etmeye başladığımızda doktor bize birçok soru soruyor. Ya da bir sağlık personeli gelip bizi muayene etmeye başladığında birçok soru soruyor. Bu sorunun her birinin bir amacı var.
Yani ağrı ve acının arasında bile fark oluyor.
Ha, kesinlikle öyle. Bölgesel olarak ağrının, bölgesel olarak acının ya da işte e, yaşadığın o anlık göz kararmasının, anlık baş dönmesinin her birinin farklı bir anlamı var. E, bunu internete ne kadar anlatabilirsin? E, bu soru işareti bence çağımızın hastalığı da bu maalesef. Bu arada defalarca kez söyledik. E, yine söylemeye devam edeceğim. Dilim aşınsa da söylemeye devam edeceğim. Bu arka kabinde bir hasta iki sağlık personelinden başka kimse olmamalı. Şu an dört kişi var. İki yaralı taşıyor ekip. Doğru değil. Ya çok yakın zamanda Aydın yüz on ikideki arkadaşlarımız bir kaza geçirdiler.
Evet.
Hiçbirimiz bir kazaya sebebiyet vermek istemeyiz tabii ki. Onlar da istemediler ama başa geliyor. Bir kaza geçirdiler ve ambulans devrildi.
Evet. Gerçekten korkunç bir kazaydı. Buradan meslektaşlarımıza da geçmiş olsun diyelim. Sanırım hasta da vefat etti diye biliyorum. Taşınan hasta. Onun da yakınlarına başsağlığı dileyelim buradan.
Güvenlik, güvenlik, güvenlik. Güvenlik her şeyden önemli. Çünkü bu hareket eden bir araç ve maalesef trafiğin içerisinde siz hata yapmasanız bile birileri hata yapıyor ve sonunda da birilerinin canı yanıyor. Hiç olmaması dileğiyle. Uçak ambulansı mı getiriyorlar vakayı?
Yol uzun, ah zamansız boşlukta.
Havaalanına bu kadar araba sokmazlar. Hani de böyle bir absürt bir durum var.
Nasıl oluyor peki normalde? Sen hiç hava ambulansından e, hasta almış mıydın ya da?
Aldım, defalarca kez aldım. Hem helikopterden hem hava ambulansından defalarca kez aldım. Hava ambulansı için bir kere havaalanının ilgili bölgesine gidersin. Orada senin de e, yüz taraman yapılır. O kameraların önünden geçmen gerekir. Aracın kontrolden geçer. Girersin içeriye. Ardından bir tane e, takip etmen gereken bir araç vardır. O aracı takip edersin. Onun gittiği hızda gidersin. İzin verildiği müddetçe hareket edersin. Öyle uçak gelecek dibine yanaşacak. Oradan hasta alacaksın. Yok, öyle bir şey yok yani. Burada hava ambulansı ekibinin kıyafeti doğru.
Tam olarak böyle giyiniyorlar. Gerçekten böyle. E, belli ki profesyonel bir ekiple çalışılmış burada. Ya böyle bir sahne, böyle bir şey yok. Çok büyük devlet erkanı haricinde ki onlar da belli araçlarla girebiliyorlar havaalanının içerisine. Onun haricinde eskort var ya. Bayağı konvoyla girdiler şimdi. Bu Yalın Çapkın önemli bir adam anladığım kadarıyla.
Evet.
Çünkü gazeteciler, şu an acil servisin bütün doktoru, hemşiresi, herkes hiçbir acilde hiçbir hasta yokmuş gibi. Bizim akıncı birlikleri hareket halindeler. Ver mehteri. <laughs> Ya Allah! Bu arada dikkatini çektim bilmiyorum. Ambulans ekibi gerçekten profesyonel bir ekip. Yani kıyafetinden hareketlerine kadar her şey tamam. Muhtemelen sahne icabı koşmaya zorlanmış bir ekip. Bu koşma doğru değil çünkü. Bu şekilde koşamazlar. Ee, ambulansa vakayı alırken kontrollü aldı. Bir eliyle sedyeyi tuttu, bir eliyle balon valf maskeyi tuttu. Sonrasında balon valf maskeyi hiç bırakmayıp hastayı solutmaya devam etti. Hareket halinde anlatmaya çalıştığım şey tam olarak bu. Hareket halinde o kadar çok işimiz var ki tek derdimiz hastayı bir yerden bir yere yetiştirmek değil. Buysa evet koşalım, hatta uçalım. Bunun için aparatlar icat edilsin, uçurarak götürelim hastayı. Ama ben aynı zamanda hastanın monitörünü takip ediyorum. Hastanın tedavisine devam ediyorum. Hastayı solutmam gerekiyor. Hastaya herhangi bir şey olursa durup müdahale etmem gerekiyor. O yüzden koşarak bir yerden bir yere hasta götüremem ben. Doğru değil bu yani.
Şimdi bir diğer sahneyi göstereceğim.
Bu hortum soğuk buharın hortumu sanırım, değil mi? Soğuk buhar o.
Evet evet, soğuk buhar cihazı. Özellikle çocuklarda daha fazla kullandığımız bir cihaz.
Yani soğuk buhar varsa hastanın ağzında neden maske var? Maske varsa bir nebül veriyorsan hastaya, nebülle bir ilaç veriyorsan neden soğuk buhar veriyorsun? Şey gibi olmamış mı? Pandemide maske taktığını düşünüp burnunu dışarıda bırakan dayılar gibi olmuş. <laughs> Sahneyi bitirelim, böyle yorum yapayım.
Evet, soğuk buharla aslında oksijen oluyordu hasta. Sonrasında yalı çapkını geldi. Konuşma geçti. Sonrasında nöbet geçirir gibi oldu hasta. Ama monitörde bir ventriküler taşikardi gördük.
Evet. Ya yalı çapkını çok heyecanlandırmış olabilir. Ama nöbetle başlayan tablo ventriküler taşikardi ile devam etti ve ardından da hastanın arrest olduğunu gördük. Sen mesela arrest vakada ilk gelip hastanın pupillerini mi kontrol edersin?
Tam olarak ona değinecektim aslında. İlk olarak bir A B C D E yapmak gerekmiyor muydu acaba diye düşündüm.
<laughs> Hocam bir nabzına baksaydı var ya. Yani hani gelip pupil kontrol etmek de absürt olmuş yani.
Hadi monitöre bağlı.
Hasta monitöre bağlı. Bak şimdi. Burası bir yoğun bakım ünitesi.
Hı hı.
İzole bir oda. Hasta monitöre bağlı dediğimiz gibi. Ee, ileri hava yolu yok ama hava yolu ekipmanı orada hali hazırda mevcuttur zaten. Burası bir yoğun bakım ünitesi ise eğer.
Birinci kural. Böyle bir problem yaşandı ve anlık fark ettiysen o hasta yakınını odadan çıkartacaksın. Çünkü aynı ambulansın içinde hasta yakını neden bulundurmuyorsam o odanın içerisinde daha hasta yakını bulunduramam. Bana müdahale imkanı tanımaz. Zaten şahit olmuş arreste. Zaten adam kötü, psikolojik olarak kötü durumda yani. İkincisi, buraya geldi ekip, ilk olarak yapması gereken şey orada monitörü kontrol edip de sağa sola birilerini göndermek değil. Yapılması gereken şey çok basit. İlk yardım temel kuralı bak. Nabzı kontrol et, yoksa C P R'a başla. Bu kadar ya. Bu kadar. Fazlası değil yani. <laughs> Ya bu çok iyi. Bunu o hastanedeki temizlik personeli verse hangi yönde takılması gerektiğini sorsam bilir yani. Böyle takılmaz damar yolu.
Neden?
Ters çünkü kalbe gidiş yönüne ters. Bunun tam tersi olmalıydı.
Bir ameliyathane sahnemiz var. Bu sefer perdenin doğru tarafında çalışıyorlar en azından.
Allah'a şükürler olsun. Ancak dikkatini çekti mi?
Hasta genel anestezide ama oksijen maskesi var. Bir entübasyona ihtiyaç duyulmamış. Bilinci kapalı.
Vallahi helal olsun ya. Bizimkiler bu işi çözdüler ha.
Arrest olmuyor bunların hastaları ya.
Yok, hiçbir şey olmuyor. Ameliyathanenin içinde hazırlık yapılıyor ya. E şimdi bu cerrahın burada durması gerektiğini, buradaki ekipmanların ne işe yaradığını birisi anlatıyor. La ağza bir tane tüp bağlayıverin. Bak bir önceki bölüm şey sahnelerde Ferit'in ağzında tüp vardı.
Çok daha kötü fotoğraflar, çok daha kötü sahneler de vardı eskiden.
Var canım, olmaz olur mu?
Oksijen kanülü, anestezi hortumu,
Evet. Yani ama bu da olmuyor. Yani en azından onların bir çabası var. Bunda direkt maskeyi bağla devam edin. Bu, bu böyle bir şey değil ki ya.
masaj var.
Şu an sinüs ritmi görüyorum ama nabız kontrol ediyorlarsa nabız elektriksel aktivite olarak kabul etmiş olabilirler.
Tamam. O zaman masaja başlanacak. Masaj başlandı.
Tamam, güzel. Bak şu ana kadar her şey iyi. Ventriküler fibrilasyon gördüm.
Tamam, ventriküler fibrilasyon, defibrilasyon kararı da doğal.
Tamam, gayet iyi. Bak şu ana kadar diyorum ya her şey iyi. Hoba. Kısa bir nabız elektriksel aktivite geliyor. Ardından ventriküler taşikardi geliyor. Nabızsız ventriküler taşikardi.
Tamam.
Yine şoklanabilir bir ritim. iki dakika masaj yapması, devam etmesi lazım.
Ama şu anda yine ventriküler fibrilasyon döndü. Yani bütün tuşlara basmışlar.
Şimdi şeyde demek ki kalibrasyon sıkıntıları var. Çünkü şey, ya hasta monitöründe ventriküler taşikardi görünüyor. De-, defibrilatörün monitöründe ventriküler fibrilasyon görünüyor. Bu, hangisine inanacaksın o zaman? İkisi de şoklanabilir ritim. Problem yok ama e, birazdan birinde sinüs ritmi, birinde ventriküler fibrilasyon görürsek neye inanacağız o zaman? Şuraya bir yere şu defibrilatör kaşıklarının doğru konumunu resim olarak koyalım. Olur mu?
Olur olur.
Ya bu bak bir kere hastanın başından Bu şekilde defibrilasyon yapılmaz. Geçen bölümde de uzun uzun anlattık güvenli defibrilasyon. Tekrar tekrar bahsetmeyeceğim ama yani şunu da kabul ediyorum literatür. Yani bir pozisyon yoksa yapamıyorsan önlü arkalı bir tanesi skapulaya bir tanesi göğsün ön duvarına gelecek şekilde yerleştir ve kalbi araya alacak şekilde defibrilasyon işlemini yap. Ama bak sahnede yaptığı yere bak. Biri burada biri burada. Buranın kalple bir alakası var mı? Ben yaparken ne yapıyorum? Birini buraya yerleştiriyorum, birini buraya yerleştiriyorum. Derdim ne? Kalbi araya alıp akımı kalbin üzerinden geçir. Benim derdim bu. Ama buradan böyle durup da hastanın başından hop şık, hop şık. Hiçbir geçerliliği yok ya. Yani sahneye koymak için konulmuş. Bak entübasyonla o kadar laf ediyoruz. Buna ben dünyanın lafını ederim yani. Bu olmaz. Jel gördün mü?
Ameliyata girmeden önce herhalde.
Hazır bekliyorlar. <laughs> Biraz da biraz da arayız olur. Şuralara sıkalım. <laughs> Benim bir kere jelsiz defibrilasyon yapmam gereken bir ortam oldu. Yani hasta için de sıkıntılı, bizim için de sıkıntılı. Sonrasında çünkü et kokusundan, yanık kokusundan duramıyorsunuz. Burada da muhtemelen yanmıştır hasta. O kaşığın izi çıkmıştır orada.
Bu haftaki bölümün de sonuna geldik o zaman. Haftaya görüşmek üzere.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.